Peder Bey, bunun bir çözümü olmalı, öyle değil mi? Bir ay bekleyemeyiz biz.
Evet. Hiç mi bir şey yapılamaz yani?
Nikah kıyılamaz ama nişan yapılabilir.
Aa, tamam, o da olur, öyle değil mi? Aa, nişanı ne vakit yapabiliriz?
İki gün sonra.
Oh.
İki gün sonra. Harika.
Ama hazırlıklar için vakit lazım.
İki gün yeter. İki günde her şey hallolur. İki günde nişanı organize edebiliriz. Güven bana.
Öyle mi? Hadi hemen nişanlanalım. Neden iki gün bekliyoruz ki? Sabırsızlanıyorum.
Vay canına. Bu ne acele böyle? Şuna da bak sen. Hazırlıklar için bize tam iki gün lazım ha? Küçük bir parti de yapacağız.
Bekarlığa veda partisi mi?
Vay canına, parti mi yapacağız?
<laughs> Evet. Annenle İşan'ın nişan partisi olacak.
Yaşasın! Bu güzel haberi Pari'ye vermem gerek. Çok heyecanlıyım. Hem partide ne giyeceğimizi de konuşuruz.
Pari, daha ne kadar sürecek bu banyo pasları? Suda bu kadar uzun kalırsan her tarafın buruşur bak. Ayrıca hastalanırsın.
Baba, birazdan çıkacağım.
Telefon da çalacak zamanı buldum. Şunları oraya götüreyim. Tamam, açıyorum. Çatlama, tamam. Alo.
Merhaba amca. Benim size harika haberlerim var.
Öyle mi? Söyle bakalım neymiş?
E şey ama önce Pari'ye söyleyeceğim. Pari'yi telefona çağırır mısınız?
Mişticiğim, Pari son bir buçuk saattir depodaki bütün suyu bitirmekle meşgul. Dünyanın en uzun banyosunu yapıyor.
Anne.
Hayır. Tamamdır. Ne istediğini biliyorum. Kunal'a nişan ya da evlilik partisi hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim.
Sen gerçekten harika bir annesin. Leb demeden leblebiyi anlıyorsun.
Sen iyisi mi bana söyle. Ben ona iletirim.
Hmm.
Söz veriyorum.
Kunal amca, Pari'ye de ki iki gün sonra annem ve İşan...
Mişti? Ne yapıyorsun? Kiminle konuştun?
Pari'nin babasına müjdeli haberi veriyordum anne.
Neden peki? Senin neyin oluyor ki? Bu haber ailemizi ilgilendirir Mişti. Bak, Kunal amcam ve ailesinin de kendi müjdeli haberleri olabilir. Ama bunlar bizi ilgilendirmez değil mi tatlım? Yabancıları ailemizin içine sokarsak eğer Mişti, iyi niyetimizden faydalanmak isteyebilirler. Bu bilgileri ailemizi üzmek için kullanabilirler Mişti. Aile çok değerlidir. Bunu hiçbir zaman unutma. Anladın mı beni?
Baba kim aradı? Mişti miydi? Ne dedi? Neden kapattın? Nasıl konuşacağım şimdi?
Kızım, hat çekmiyordu o yüzden kendiliğinden kapandı.
Anne neden böyle konuşuyorsun? Aileler, yabancılar falan.
Mişti. Mişti, bazı sırlar aile içinde kalmalı. Aile sırları öyle herkese anlatılmaz canım. İnsanlar bundan faydalandığı zaman bize zarar gelebilir tatlım.
Anne, o benim en yakın arkadaşım, hatta kardeşim. Onu ve ailesini davet etmek istemiştim sadece.
Olmaz Mişti, davet etmek yok. Onları davet etmeyeceksin. Böyle diyorsam elbet bir sebebi vardır değil mi? Lütfen, lütfen anlamaya çalış. Bana güvenmiyor musun?
Hayır anne. Yanlış düşünüyorsun. Dediklerin doğru değil. En iyi arkadaş nasıl olunur bilmiyorsun. Çünkü senin hiç en iyi arkadaşın olmamış. En iyi arkadaşlar her şeyi paylaşır. Birbirinden hiçbir şeyi saklamaz.
Neyse önemli değil. Evlerine gittiğimde öğrenirim.
Evlerine mi gideceksin?
Evet, bugün tatil. Sen de kliniğe gideceksin. Öyle değil mi baba? Ben de oraya gideceğim.
Hayır. Tamam değil. Sen de benimle kliniğe geleceksin.
Ama ben klinikte sıkılıyorum.
Olsun, bugün, bugün de birlikte sıkılırız.
Hayır olmaz. Küstüm, konuşmuyorum.
Pari, hiçbir yere gitmek yok. Beni duydun mu?
Baba, oraya gideceğimi biliyorsun.
Pari!
Mişti.
Anne, seni anlayamıyorum. Neden arkadaşımdan sır saklamamı istiyorsun?
Mişti.
Molly, Mişti haklı. Pari onun en yakın arkadaşı. Böyle bir şeyi Pari'den nasıl saklarsın? Eğer Kunal'ın...
Hayır İşan, beni yanlış anlama. Kunal duysun istemiyorum çünkü o zaten bizi evli zannediyor. Senin de Mişti'nin babası biliyor. Onun hiçbir şeyi öğrenmesini istemiyorum İşan. Kızım hakkında haberi olsun istemiyorum. Buna izin veremem. Ama ben bunu Mişti'ye nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ona ne söylemem lazım bilmiyorum.
Sakin ol Molly, sakin ol.
Nasıl?
Mişti sana benziyor. Çok zeki. Eğer ona açıklarsan anlayacaktır. Ama sen yine de ona ne diyeceğimizi düşün.
Pari, prensesim, benim güzel kızım. Başkalarının evine gidip onları rahatsız etmek doğru bir şey değil ama.
İyi de onlar benim ailem, başkaları değil onlar. Sen bilmiyorsun belki ama onlar benim ikinci ailem.
Onların ikinci ailen olduğunu da nereden çıkardın?
Mişti benim dostum. Molly teyze de annem sayılır. Eğer annemi tanısaydı onlar da dost olurdu. Ciddiyim baba. Büyük anne de çok tatlı.
Beni hep öper, bana sarılır. Hele nine çok çok tatlı. Aynı benim gibi konuşuyor. Tonlamalarımız bile aynı. Mişti'nin babası da çok havalı. Hepsi beni çok seviyor. Sen merak etme baba.
Ama Pari...
Hadi ama baba. Molly teyze Mişti'ye çok iyi bakıyor. Görmen lazım. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Nefret ediyorum.
Üzgünüm kızım. Ben sana bakamıyorum değil mi?
Ama sen hep çok meşgulsün.
Evet ama bu benim hatam. Tamam hadi. Bana ceza ver.
Gerçekten mi?
Evet cidden. Hadi. Bekliyorum bak hadi.
Düşüneyim.
Şimdi bu kesin pizza ister. Çikolata, dondurma ya da sağlıksız herhangi bir şey.
Pizza.
Pizza mı? Ama pizza çok sıkıcı. Kulaklarımı tutup çömelip kalkayım.
Hayır, asıl o çok sıkıcı.
İzle de gör. Ah, Tanrım. Aman Tanrım belim. Tamam oldu mu?
Sadece çömelip durdun, kulaklarını tutmadın.
Sana bir teklifim var.
Neymiş?
Bütün günü birlikte geçirmeye ne dersin?
Vay canına, işte büyük sürpriz.
Bir daha annemle asla konuşmayacağım. Kötü biri o.
Mişti.
Sen kimsin?
Merhaba Mişti. Üzgün müsün?
Sen kimsin?
Ben Altu Faltu. Biliyor musun? Ben tam anlamıyla saçmalamaya bayılırım. Doğrusu. <laughs> Neden ağlıyorsun bakalım?
Annem en yakın arkadaşıma gitmeme izin vermiyor.
Oo, neden?
Çünkü annem çok acımasız.
Ama annen çok tatlı birine benziyor. Cidden çok iyi biri gibi görünüyor.
Duyduğuma göre sana bir şeyler hazırlayacakmış bu akşam. Ben öyle duydum ya. Hem de büyük bir sürpriz. Ne diyorsun buna?
Öyle mi? Yoksa şaka mı bu?
Hayır, sana sürpriz yapacakmış. Sürpriz!
Sürpriz mi? Neymiş o?
O kadar saçma sapan bir şey ki çikolatalı ladu.
Çikolatalı ladu mu?
Evet.
Vay canına!
Evet.
Annemi seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hı hı.
Seni seviyorum anne.
Hey! Çıksana.
Anne, altı faltoyu da seviyorum.
Teşekkür ederim.
Seni seviyorum anne.
Ben de seni seviyorum.
Hadi ama. Neden bana geçen yüzyıldan kalma sariler gösterip duruyorsun? Son moda bir şeyler yok mu? Bu nedir?
Efendim, bu son moda Banarasi sarisidir.
Biliyorum canım. Bana moda öğretmeye kalkma. Biz de Banarasi istiyoruz ama orijinalinden.
Molly şuna baksana. Çok güzel değil mi? Bir de üstünde görelim hadi bakalım.
Nasıl düştü anlamadım. Gerçekten.
Siz bize biraz zaman verin, olur mu? Yarın kararlaştırmış oluruz.
Anne özür dilerim ben...
Kızım, mücevherleri beğenmediysen söylemen yeterli. Tutup da onları niye fırlatıyorsun ki anlamıyorum.
Hayır anne. Yanlışlıkla oldu.
Bak ne diyeceğim. Sari de takılar da çok güzeldi. Ama ne eksikti biliyor musun?
Ne?
Gülümsemen. Gülümsemen nerede kızım? İşan'la evleneceğin için mutlu musun?
Evet.
O zaman bu kadar resmi olma kızım. Bu işin evlilikle sonlanmasını ne kadar zamandır bekliyorduk, öyle değil mi? Buna hazır mısın? İşan'ı gerçekten seviyor musun?
Hazırım anne.
Peki onu seviyor musun?
İnsan bir kere sever değil mi? İyi anlaşıyoruz işte.
Öyle mi? İyi anlaşıyorsunuz ama birbirinizi sevmiyorsunuz demek. Böyle olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Anne. Söz konusu Mişti'yse ben her şeyi yaparım. Ona göre İşan dünyanın en iyi babası gibi görünüyor. Ayrıca İşan çok iyi ahlaklı bir insan anne. Anne. Ben de artık önüme bakmak istiyorum. Çok uzun zamandır yalnızım. Hayatımı biriyle birleştirip Kunal ve Molly'nin anılarını unutmak istiyorum anne.
Ben hazırım.
Tamam kızım. Otur. Söyle bakalım. Senin için ne yapabilirim?
Bana masal anlat. Sabah erken kalkmam lazım. Eğer hemen uyumazsam gözaltı torbalarım olur. Sonra onlardan nasıl kurtulurum?
Aman tanrım. Gözaltı torbası ha? Kusura bakma. Yarın için hazırlık yapıyordum. Ondan geciktim biraz.
Yarın için hazırlık mı? Ne hazırlığı?
Annen için hazırlık yapıyordum. Yarın ölüm yıl dönümü ya. Mabede gidip onun adına bağış yapmak istiyorum. Annen her zaman o mabede giderdi. Birlikte gidip dua edeceğiz. Tamam mı?
Tamam. Ağlama lütfen. Annem görse çok kızardı.
Ağlamıyorum ki ben.
Bak beni de ağlatacaksın ama baba.
Ne o öyle? Eski zaman gelinleri gibi neden ağlıyorsun bakayım? Ha? Harika bir kızımız ve gelinimiz var. Ağlayarak yüzünü gözünü şişireceksin sonra. Çirkinleşeceksin. Beni iyi dinle Molly.
Efendim büyükanne?
Ben bir adak adamıştım. Evlenmeyi kabul edersen eğer, mabede gidip bağış yapacaktım kızım.
Tamam büyükanne.
Yarın İşan'la oraya gitmenizi istiyorum. İşan sabah arabayla gelip seni buradan alacak.
Tamam büyükanne. Mutlaka gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.